Ah, tırtılımız çok güzel gidiyor Yağmur. Aferin sana.
Anne bana.
Evet Yağmur. Pıtı pıtı gidiyor bu tırtıl. Aa, ta nereye kadar gitti? Evet. Yağmur tırtılımızı yok etti. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Yağmur'la çok güzel bir etkinlik yaptık bu akşam.
Evet.
Evde kaldığımız için canımız sıkılıyor ve güzel güzel eğlenceler yapıyoruz kendimize.
Evet. Evet.
Bugün de okyanusun mavi sularından çaldık, geldik. Borcamın içine koyduk. Yelkenlilerimizi yüzdüreceğiz değil mi kızım?
Hı hı.
Hadi bakayım. Şimdi al bakalım gemilerini. Suyumuzun içine koyalım. Bırak. Aferin. Çok güzel olacak. Hadi hepsini koyalım içine. Evet. Oo, renkli renkli bir sürü yelkenlilerimiz var. Şimdi pipet yardımıyla onları üfleyeceğiz ve yüzdüreceğiz değil mi kızım? Pipetini alabilir misin?
Hı?
Pipetimize güzel güzel kelebekler de yaptık kızımla.
Evet.
Evet, şimdi onları yüzdürelim mi? Ama pipete üflesene pipetle. Evet, evet. Ben de buradan üflesem mi acaba? Gelir mi? <laughs> Çok güzel yüzüyorlar. Ama suya sokmadan güzel kızım, tamam mı? Hadi anneciğim lütfen. Yüzdürelim güzel güzel. Etkinliğimiz boşa gitmesin. Güzel güzel eğlenelim. Arkadaşların görür belki, onlar da yaparlar böyle etkinlikler. Değil mi Yağmur? Çok güzel. Ne güzel yüzüyor değil mi yelkenlilerimiz Yağmur? Ben de mi üflesem acaba? Buradan. Çok güzel oluyorlar, çok güzel yüzüyorlar. Yelkenlilerimizin hepsini, hepsini yüzdürdük. Çok da güzel yüzdüler. Yağmur, bunlarla mutlu oldun mu? Azıcık konuşmak ister misin arkadaşlarınla?
Hı hı.
Arkadaşların da böyle yapsınlar mı?
Evet.
Çok güzel, eğlenceli oluyor değil mi?
Onları da doyalım.
Orada da tırtıllarımız var. Beğendin mi?
Evet öyle işte bak yavaş yavaş.
Aferin, yavaş yavaş. Evet, yap yap yap. Pembeyi ıslattığın için yapamıyoruz. Yapışıyor, yürüyemiyor o. Değil mi Yağmur? O yüzden sarıyı yapıyoruz.